Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodilerinin dünyasına gideceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Bize burada ilk önce üç tane uygulama lazım. Birincisi Minecraft, ikincisi Mods, Maps, Skins, üçüncüsü ise Play Store lazım. İlk önce arkadaşlar size gireceğimiz uygulamayı göstermek için Play Store'a giriyoruz. Sonra buraya mod yazıyoruz. For Minecraft P çıkıyor arkadaşlar. Burada en baştaki bende yüklü olduğu için arkadaşlar ben burada bunu aç yapıyorum. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, burada geldi. Şimdi ilk önce olarak ilk önce buraya Maps yazıyor. Buraya Maps diyor arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Sonra aramalar yerine geliyoruz. Buraya City yazıyoruz arkadaşlar. Ben yanlış yazdım. Hı. City yazdık değil mi arkadaşlar? Çıktı burada. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Buradan download diyor, indirin. Sonra indiriyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Install diyor. Buna basıyorsunuz. Sonra şunu aç diyor. Minecraft'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Minecraft açılacak. Bekliyoruz açılmasını. Açıldı. Bakayım benim skinim gelsin mi arkadaşlar, onu bekliyorum. Geldi. Buradan oyna diyoruz. Şu en başta burada geliyor arkadaşlar. Sonra buradan güncelle ve oyna diyoruz. Başlıyor arkadaşlar. Açılmasını bekleyeceğiz. Haydi dedi. Şuradan bir yerden Facebook, Gangster, polis diyor. Ben polise basacağım. Böyle bir mod var arkadaşlar. Buraya girdiğinizde size böyle bir mod veriyor. Ondan sonra bakın işte arkadaşlar. Minecraft parodilerinin dünyası. Çok güzel. Böyle. Etrafı gezeyim ben biraz. Burada işte bir okul var. Burası ne olduğunu tam bilmiyorum. Evet, böyleydi. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.